Bozkır'ın ayazı o gece bıçak gibiydi. Gökyüzünde dolunay parlıyor, kurtlar uzaklardan uluyordu. Obanın ortasında ateş yanıyor, beyler sessizce bakıyordu. Orhun adındaki genç savaşçı ihanetle suçlanmıştı. Düşmana gizlice haber göndermiş, dediler. Oysa onun tek suçu düşmanın planını erken öğrenip kimseyi inandıramamaktı. O gece yalnız başına dağlara çıktı. Yemin etti. Göktürk adımı ancak kanımla temize çıkarırım. Rüzgarla yarıştı, karda iz sürdü ve sabah olduğunda düşman casusunun kesik başını otağın önüne bıraktı. Kurultay toplandığında sessizlik hakimdi. Bilge Kağan ayağa kalktı ve yalnız savaşçının omzuna elini koydu. Gerçek, gece kadar karanlık olabilir ama sabah mutlaka doğar. O günden sonra Orhun'a yalnız kartal dediler. Çünkü o hem göğe hem kendi onuruna en sadık savaşçıydı.